Değerli kardeşlerim, hepinize hürmet ve muhabbetle selamlarım. Zaman zaman kitabı okurken öyle olaylarla karşılaşıyoruz ki, bunu ya yazmalıyım ya anlatmalıyım diyorum. Müslümanlar için bir ibret vesilesi olsun diye. Şimdi bir kitap okuyordum. Sevgili kardeşim Yüksel Kanar'ın yayına hazırladığı, sadeleştirdiği Şemsettin Günaltay'ın Tarih ve Müverrihler kitabı. Orada Vakidi anlatılırken kendi talebesinin dilinden başından geçen bir olayı okudum ve üzüldüm. Şöyle bir başımı kaldırdım üzüntüyle. Benzer acı olaylara, fakr-ı zarurete biz elhamdülillah pek rastlamadık, görmedik böyle günleri. Ama ilim yolcularının bu hayat serüveninde nelerle karşılaştıklarını çok değişik kitaplardan ve bazen de özel kitaplardan, mesela Abdülfettah Ebu Gudde'nin İlim Uğruna kitabından okuyoruz. Bizim yazdığımız bazı kitaplarda da bazı olaylar bu konularda anlatılmıştır. O kitapta şu bilgileri okudum. Diyor ki sayfa yirmi sekizde, Vakidi servetini yitirdikten sonra acınacak bir duruma düşmüş, çok zor günler geçirmeye başlamıştı. Mesudi tarihçinin dilinden şöyle bir menkıbe anlatmaktadır. İki samimi dostum vardı. Bunlardan biri Beni Haşim'e mensuptu. Bu dostlarla aramızdaki sevgi o kadar içtendi ki bizi görenler ayrı bedenlere girmiş tek bir ruh sanırlardı. Zor zamanlardaydı ki Ramazan bayramı gelip çattı. Halbuki cebimde bir para bile yoktu. Karım dedi ki, biz sefalet ve yokluğa dayanabiliriz. Fakat zavallı çocuklarımızın sefaleti kalbimi parçalıyor. Yarın bayram olunca komşu çocukları güzel ve yeni elbiseler giyecekler. Oysa bizimkilerin yırtık ve yamalı giysilerinden başka bir şeyler olmadığından onları görüp mahzun olacaklar. Çocukları sevindirecek kadar da olsa yardım isteyecek bir dostun yok mu? Bunun üzerine Beni Haşim'den olan dostuma bir mektup yazarak durumu anlattım, yardımını istedim.
Dostum bana derhal ağzı mühürlü bir kese gönderdi ve içinde bin dirhem olduğunu bildirdi. Fakat henüz keseyi açmamıştım ki ikinci dostumdan bir mektup geldi. O da benden para yardım istiyordu. Ben de keseyi açmadan kendisine gönderdim. Karımın yanına çıkmaya cesaretim kalmadığından gece camiye gittim. Geceyi orada geçirdim. Ancak ertesi gün eve gittim. Fakat karım bu davranışımdan dolayı beni kınamadı, aksine takdir etti. Bakar mısınız hatuna? Allah Allah! Bu sırada kapı çalındı. Ve Beni Haşim'den olan dostum elinde aynı kese olduğu halde içeri girdi. Kese tıpkı bana geldiği gibi mühürlü olarak bulunuyordu. Kese aynı kese, elinde mühürlü olarak duruyordu. Dostum dedi ki, sana gönderdiğim keseyi ne yaptığını bana açıkça söyler misin? Ben de macerayı olduğu gibi anlattım. Bunun üzerine dedi ki, senden o mektubu aldığım zaman ben de size göndereceğim keseden başka on para yoktu. Size gönderdiğim keseden başka on para yoktu. Bunu sana gönderince ben de diğer dostuma yazarak ondan para istedim. Üçüncü dostlarından. O da bana üzerindeki mührü hala duran kendi kesemi gönderdi. Dostumun bu açıklamaları üzerine kesenin içinde bulunan parayı üçe bölerek o üç dost aramızda paylaştık. Fakat bu paylaşmadan önce Beni Haşim'den olan dostum karıma verilmek üzere yüz lirayı şöyle ayırdı <laughs> diyor. <laughs> Evet değerli kardeşlerim, hayat böyle imtihanlarla doludur. Dostluk da çok önemlidir. Gazali'nin İhyası'nda okuduğumda eyvah demiştim, biz ne yapacağız? Dostun özelliği seni parasından malından çok sevmektir diyor. Yani bir insan borç istediğin zaman ne varsa çıkarıp veremiyorsa sana, malını senden daha çok seviyorsa ona dost denmez. <laughs> Ne yapalım, bizim bahtımıza da böyle günler düşmüş. Böyle bir dost acaba var mıdır diye sorsam, kim nedir? Benim demin anlattığıma göre bende yok. Ben öyle bir dost muyum derseniz bende de yok öyle bir dostluk. <laughs> Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Her halükarda değerli kardeşlerim, Allah yolunda çalışmalıyız, imkanlarımızı bölüşmeliyiz. Hoşça kalın ve selam.